Evet sevgili dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle yeni düzenle beraber hepinize yeni videodan selamlar. Ee, şöyle şeyleri, damızlıkları yemledim. Bakın şöyle çok güzel, gerçekten çok sağlam e, ızgaralar getirdim. Ee, eski damızlığım limoni ile de göküm eş oldu. Eş tuttular zaten ilk günden. Şurada psikopat bir yavru var. Bakın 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 bakın. Bak şöyle de uzatıyorum. Vurmaya çalışıyor. Psikopat biraz. Ee, şimdi şurada yavrular vardı. Oha lan, yavru dedim oraya. Bakın. Ee, şu ikisinin yavruları. Biliyorsunuz dumanlıyla dişi sineklimizin. Bir de oraya yumurta atmışlar. Bunların yanına atmışlar yumurtayı. Ben aldım. Ee, bir folluk koydum ama onlar mı attı artık, başka kuş mu girdi attı. Tam emin değilim. Gerçekten bu yavru da psikopat, oradan vurmaya çalışıyor. Şimdi uçum kümesine gidelim. Şöyle bir bismillah. Ne olmuş lan buraya? Lan hep geminin üstüne sıçmışsınız. Şerefsiz adamlar. Arkadaş ya. Şunu şöyle bir kenara atayım. Çıkma çıkma. Şşt. Şimdi bir de bunları yakalaması mesele, vallahi bayağı acıkmışlar. Dün harbi güzel uçtular yani bir önceki ge gerçi dün video atamadım. Çekemedim, yanıma arkadaşlar geldi. Sen sanki büyüksün. Ballı. Ballı sen de gel. Sen de gel Ballı. Hop bas. Ballı. Şu dumanlıyı alalım üçünü. Şöyle çıkalım. Direkt şöyle bıraktım zaten, alıştılar artık. O üçünü attık. Şimdi bir ballı. Yok, bir sabuni bir gök yavrumuz kaldı. Hangi gök ama bu? Sabuni sen gel. Sen gel sabuni. Vallahi sabuniyi direkt attım ama. Sen cikliyorsun. Sensin galiba be. Şu. Bakayım, evet. Muhtemelen bu. Ah. Fırlattım şöyle. Bakın. Bunlar bayağı birbirine uyum sağlıyor. Ee, bugün çok az erken attım. Şu an tam yedi buçukta, telefon niye kasıyor ya?
Sakin gençler. Kamera kasıyor ya. Bir dakika dostlar, videoyu kapatıp hemen geri açıyorum. Şimdi düzelttim bayağı bir. Bakın şöyle uçuyorlar. Ee, gökyüzünü çekince e, fluya dönüyor maalesef. Umarım videoda öyle olmaz. Bakın şuradalar. Şu an zoomladım, bayağı bayağı yükseldiler. Bakın hatta zoom'un sonuna kadar attım şu an altı. Bakın şöyle zoom'u geri çekeyim. Çok güzel bir yüksekliğe çıktılar şu an. Bakın hatta küçücük yavrular bile dönmeye başladı. Kızım ne yapıyorsun? Kedilere, kuşlara saldırma, vallahi paçan aşağı alırım. Bakın dostlar. Çok güzel yükseldiler. Şimdi bunlar kendini bu yüksekliğe çekince e, inşallah yavaş yavaş baş kaldırarak atmaya başlayacaklar. E, ardından bir saat falan uçtuklarında bunları yavaş yavaş teke alacağız. Artık hangisi önce düşer bilmiyorum ama. Bakın bayağı yükseldiler şu an. Full zoom atayım hatta şöyle bakın. Biraz zoom'da izleyelim. Şöyle geri çekeyim zoom'u. Çok güzel bir yüksekliğe çıktılar. Küçük küçük yavrular da dönüyor taklayı. Ee, vallahi onlardan biraz şey yapıyordum. Vallahi boynum ağrıdı ya. Ee, onlardan biraz korkuyordum, onlara takılamazlar falan diye ama. Hay! Aha aha geldi aldı arkadaşlar. Atmaca aldı. Anasını sikeyim ben böyle işin ya. Atmaca aldı arkadaşlar. Aha bakın gidiyor. Aha. Yavşak aldı gidiyor arkadaşlar ya. Kim aldı? Vallahi ya dumanlıyı aldı ya şu gökle şeyin yavrusundan birini aldı. Hay arkadaş ya, ben böyle işin içine tüküreyim ya. İşte arkadaşlar yani beş dakika konuşmaya gelmiyor. Hemen atmaca geliyor. Aha, gitti yine biri. Galiba dumanlı gitti. Aha. Çıkın bakalım çocuklar. Bunlar da korktu, bayağı bir yükseldiler. Ya işte arkadaşlar maalesef böyle. Kuş sökemiyoruz ya biz. Onlar da çok yükseldi ya.
Şşt. Lan beyaz. Oğlum bir uç ya. Vallahi onlar korktu arkadaşlar. Bayağı bir yükseldiler. Ben şu kümesi de açayım. Çıkın bakayım gel. Aha. İşte böyle. Maalesef hiçbir zaman e, doğru dürüst kuş uçuramıyoruz, sökemiyoruz. Bakın onlar korkudan ta nereye gitti bakın. Şu an full zoom'da bile görünmüyorlar ya. Abi vallahi billahi var ya. Muhtemelen dumanlıyı aldı. Bizim anaçlığa yaklaşan dumanlımızı aldı. Çık çık çık. Şunlar biraz uçsa. Bekle, benim şeyim nerede, poşetim? Abi onlar da korktu, nasıl yükseldiler ya. Ha işte videoda geldi aldı. Görüyorsunuz dostlar yani. Biz nasıl kuş uçuralım, anladınız mı? Maalesef işte böyle emekler teker teker gidiyor. Şu an korkudan bayağı bir yükseldiler. Şöyle biraz parlak vereyim bunlarla. Alçalırlar belki. Ha, bu dumanlının bir yavrusu geldi. Dumanlının bir yavrusu burada. Üç tane. Onlar da hiç alçalmıyor ki arkadaş, anlamadım ya. Beyaz da taklatacağım diye uğraşıyor. Oğlum taklatma, uç. Uç şunları indir ya. Allah onlar hala yüksekte dostlar. Şu Arapları da çıkartalım da. Siz niye çıkmıyorsunuz kardeşim ya? Derdiniz ne? Bir kuş daha verdik atmacaya. Ee, vallahi zor bela kuşları indirdim. Ee, dediğim gibi o yavruyu kaptırdık atmacaya. Ee, bayağı bir de uğraştırdı bizi. Yavrular da inmeyi verdi. Maalesef onu verdik atmacaya. Ee, sıkıntı yok. Allah nasip ederse şurayı kapatalım bir. Allah nasip ederse altından ee, tekrar kardeşler büyüyor zaten. Şu damızlık kümesini kapatayım. Bayağı da hava karardı. Bunlara da yem veremedim. Biraz yem atayım yazık. Gelin bakayım gençler.
Ee, bakın. Şuradaki yavrunun aynı birebir kapıldı. Şöyle bol bol atayım yesinler bunlar zaten. Bir iki gün uçurmayacağım muhtemelen. O yüzden biraz yesinler bugün. Uçalarda bir sıkıntı olmaz. Şöyle burayı da kapatalım. O neden bir şey patladı. Şurayı bir kilitleyelim. Maalesef bugünkü uçum videosu <laughs> güzel olmadı. Ee, hava da bayağı karardı. Siz de daha fazla şey yapmayın. Ee, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.